Bir kara deliğin içinde tekillik değil de bir Planck yıldızı olduğu fikri benim son derece ikna olduğum bir şey. Bir kara deliğin içinde ne vardır? Bu uzun zamandır astronomların kafasını kurcalayan ve sayısız teoriyle birlikte sayısız problemi de beraberinde getiren bir soru. Kara delikler o kadar güçlü bir çekim gücüne sahip ki hiçbir şey, ışık bile kaçamıyor. Bu da bilgi paradoksu olarak bilinen ve bilginin bir kara deliğin içinde sonsuza kadar yok olabileceği fizik yasalarımıza aykırı bir sorunu ortaya çıkarıyor. Ancak on yıl önce ortaya atılan yeni bir teori bu soruna alışılmadık bir çözüm öneriyor. Kara delikler düşündüğümüz gibi değil ve bunun yerine Planck yıldızı olarak adlandırılan bir cisim içeriyor. Ağır çekimde çökmeye tepki veren yıldızlar. Planck yıldızları fikri Fransa'daki Marsilya Üniversitesi'nden Carlo Rovelli ve Hollanda'daki Radboud Nijmegen Üniversitesi'nden Francesco Vitetto tarafından iki bin on dört yılında bir makalede ortaya atıldı. İki astronom kara deliğin çekirdeğinde kara deliğe giren maddeyle ilgili tüm bilgileri depolayan küçük bir cisim, bir Planck yıldızının var olabileceğini öne sürdüler. Kara delik buharlaştıkça ve olay ufku olarak bilinen kütle çekimsel sınır küçüldükçe Planck yıldızı gün yüzüne çıkacak, şiddetli bir patlamayla infilak edecek ve bilginin uzaya kaçmasına izin verecek. Tüm bu süreçlerin bilgi paradoksunun çözeceği varsayılıyor. Planck yıldızları da tıpkı bir kara delik gibi oluşur. Bir kara delik çok büyük bir yıldızın ömrünün sonunda yakıtı tükendiğinde oluşur. Yıldızın üzerinde çekim kuvvetine karşı gelecek bir dış basınç olmadığından yıldız tekilliğe doğru çöker ve bir kara delik meydana gelir. Ancak Rovelli ve Vitetto bunun hikayenin sonu olabileceğini savunuyor. Kara deliğin büyük bir yıldızın süpernova gibi patlaması ve olay ufkunun çok uzun ölçeklerde kademeli olarak küçülmesi süreci olduğunu öne sürüyorlar. Vitetto, kara delik bir olay ufkunun ortaya çıkmasıyla oluşuyor diyor. Ancak içeride çöküş devam ediyor ve belli bir noktada daralmayı engelleyen kuantum kökenli yeni kuvvetler üretiliyor. Yani sonsuza kadar devam eden ve bir tekillik oluşturan bir sıkışma yerine yeni kuvvetler bir genişleme evresi tetikliyor. Belli bir noktada bu maksimum sıkışmaya karşılık gelen cisim Planck yıldızı dediğimiz şey. Olay ufku sonunda kara deliğin merkezine, yani orijinal yıldızın kalıntılarının fizikte mümkün olan en küçük uzunluk olan Planck uzunluğuna olarak adlandırılan metrenin trilyonda birinin trilyonda birinden daha küçük bir noktaya sıkıştığı tekilliğe ulaşıyor. Olay ufku bu noktaya ulaştığında yıldız maddesini uzaya salarak tekrar dışarı doğru geri sıçrar. Bu oldukça hızlı gerçekleşen bir olay.
Ancak yoğun kütle çekimi zaman genişlemesi denen bir olguya yol açar ve bizim bakış açımızdan her şey gerçekte olduğundan daha yavaş hareket eder. Bu nedenle bir Planck yıldızına baktığımızda büyük bir yıldızın çökme ve geri tepme sürecine esasen Vitetto'nun deyimiyle ağır çekimde görüyoruz. Bize göre tüm bu süreç kara deliğin büyüklüğüne bağlı olarak milyarca yıl sürüyor. İtalya'daki Scuola Internazionale Superiore di Scienze Avanzate'den Stefano Liberti bu fikri iki bin on dört yılının Yıldızlar Arası filmine benzetiyor. Filmde kahramanlar muazzam çekim gücü nedeniyle çevresinde zamanın daha yavaş aktığı Gargantua isimli kara deliğin yörüngesindeki bir gezegeni ziyaret ediyor. Liberti, bu temelde kütle çekimsel zaman gelişmesi ki bu var olduğunu bildiğimiz bir olgu genel görelilik tarafından öngörülüyor diyor. Buna göre olay ufkunun sıçraması eğer çökmekte olan yıldızın saatini kullanıyorsanız çok hızlı. Ancak dışarıdan bakıldığında devasa bir kütle çekimsel zaman genişlemesi var. Bir Planck yıldızı bir atom boyutunda yoğunlaşmış, tamamen olağan dışı ve kararsız bir cisimdir. Planck yıldızı teorisi, kara deliklerin bir olay ufkuna ve çekirdeklerindeki tekillik olarak bilinen neredeyse sonsuz kütle ve yoğunluğu olan bir noktaya sahip olduğu fikir üzerine kurulu. Bilgi paradoksu içerdiği muazzam kütleler ve hiçbir şeyin kaçamayacağı gerçeği nedeniyle bu tekillik hakkında herhangi bir şeyi bilmenin imkansız olduğunu ileri sürüyor. Ancak bir kara delik aslında çökme geri tepme sürecindeki bir Planck yıldızı olsaydı bu paradoks çözülebilirdi. Bu büyük çökme olarak bilinen evrenin sonu için önerilen teorilerden birini benziyor. Evrenimizin şu anda hızlanan bu oranda genişlediğini biliyoruz. Ancak bazı bilim insanları bir zaman sonra genişlemenin yavaşlayabileceğini ve sonunda evrenin çökebileceğini düşünüyorlar. Bu da büyük patlamanın tam tersi olan ve büyük çökme ya da büyük sıçrama olarak bilinen evrendeki tüm maddenin bir tekilliğe yoğunlaşmasıyla sonuçlanır. Evren Planck uzunluğu olarak adlandırılan uzunluğa ulaştığında yeni bir büyük patlama ile geri sekecek ve yeniden başlayacaktır. Fizikteki en önemli sorunlardan biri iki büyük kuramımız olan kuantum mekaniği ve kütle çekiminin birbiriyle uyumlu hale getirilememesi. İlki her şeyi çok küçük ölçekte, ikincisi ise çok büyük ölçekte açıklıyor. Ancak bunların birbiriyle uyumlu hale getirmek zor. Çözümlerden biri uzay zamanının aslında çok sayıda küçük parçadan veya döngüden oluştuğu fikri olan ilmek kuantum kütle çekimi adı verilen teori. Bu teori evrenin sonsuz ve ezelden beri var olduğunu, tıpkı bir Planck yıldızı gibi sayısız büyük sıçrama ile kendini yenilediğini öne sürmektedir. İspanyol bilim insanlarının zıplama fikri kuantum kütle çekimi çevresinde geliştirilen fikirlerden geliyor demeleri, elinizdeki evren tekil bir noktadan gelmek yerine çökmekte olan önceki bir evrendir. Bu evren Planck yoğunluğuna ulaşıyor ve sonra da bizim evrenimizi oluşturacak şekilde geri sekiyor.
Bu sistemin çalışma şekli muazzam. Bu durum Planck yıldız teorisi için ilham kaynağı oldu diyerek yorum yapıyorlar. Vitetto, ilmek kuantum kütle çekiminin Planck yıldızlarının ömrünü hesaplamada da faydalı olabileceğini ekliyor. Cevaplanmamış bir soru var. Bu nesnelerin ömrü ne kadardır? Bir Planck yıldızının ömrü gerçekten ne kadardır? Bunu yanıtlamak için bu hesaplamayı yapacak bir kuantum kütle çekimi teorisine ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu hesaplamayı yapmak için ilmek kuantum kütle çekiminin araçlarını kullanıyoruz. Bu çok heyecan verici çünkü bu araçları böylesine somut bir senaryoya uygulamak kuantum kütle çekimi alanında çalışan insanlar için çok motive edici. Büyük sıçrama teorisi günümüzde büyük ölçüde evrenin ısı ölümü teorisinin gölgesinde kalmış olsa da Planck yıldızı teorisine iyi bir şekilde uyum sağlıyor. Vitetto, fikir bir kara deliğin içinde bir miktar sıçrama olması gerektiğidir diyor. Bizim yaklaşımımızda yeni olan şey sıçrama evreninin garip yeni bir evrene değil de sadece kara deliğin geleceğinde meydana gelen yeni bir evre olması durumunda ne olacağını düşünmeye başlamamızdır. Vitetto bu fikrin akdelik fikrine benzediğini söylüyor. Patlama gibi genişleyen bir aşamaya sahipsiniz. Eğer bir kara delik yaşamında bu noktaya kadar ilerlemişse bu da böyle bir olayın görülebileceği anlamına geliyor. Bu gözlemlenebilir bir şey ve kara deliğin araştırmak için yeni olanaklar sunuyor diye ekliyor. Bu olayın tespit edilebilir kalıntıları olabileceğini de belirtiyor. Patlamanın kara deliğin sonunu tanımlamasını beklemiyoruz. Kara delik tozu gibi yeni bir kalıntı aşamasına sahip olmasını bekliyoruz. Kara deliklerin bir şekilde buharlaşabileceği fikri, kara deliklerin Hawking ışıması süreciyle bilgi sızdırabileceğini ve bunun da bilgi paradoksuna potansiyel bir çözüm sağlayabileceğini söyleyen merhum Stephen Hawking tarafından ortaya atıldı. Hawking'in önerisine göre kara delik tamamen yok olana kadar giderek daha fazla Hawking ışıması sızdırarak yavaş yavaş buharlaşıyor. Ancak Planck yıldızı teorisi bunu daha da ileri götürerek sadece Hawking ışımasının değil, sıçrama evresi sona erdiğinde Planck yıldızından esasen her şeyin kaçtığını öne sürüyor. Ancak Seron teori ile ilgili bazı sorunlar olduğunu, özellikle de bu sürecin trilyonlarca yıl sürmesini beklediğini ve bu nedenle test edilmesinin zor olduğunu belirtiyor. Bu önerilerle ilgili sorun teorik olarak çok güzel olmaları diyor. Mesele şu ki gerçek senaryolarda kanıtlanmaları çok zor. Tek şart bu cisimlerin bazılarının uzun süredir buharlaşıyor olması, evrenin başlangıcında küçük kütlelerle oluşmuşlardı ve şimdi buharlaşmanın son aşamalarındalar.
Bunlar gökyüzünde gördüğünüz bazı patlamalara yol açıyor olabilirler. Bu Vitetto'nun ilgilendiği bir konu. Eğer gerçekten varlarsa bu cisimlerden bazıları evrenin erken dönemlerinde mevcut olabilir. Yani patlamış olabilecekleri kadar zaman geçmiş olabilir ve bu da bize olan bitenin sonraki etkilerini gösterebilir. Astrofizik camiasında ilksel kara deliklerin varlığı konusunda bir uzlaşma var gibi görünüyor diyor. Bunlar evrenin çok erken dönemlerinde oluşmuş kara deliklerdir. Birçok farklı boyutta olabilirler. Özellikle daha küçük olanlarla ilgileniyoruz. Böylece bir kara deliğin oluşması ve Planck yıldızı aşamasından geçip patlaması için gereken zaman ölçeği daha kısa oluyor. Bu tür patlamalar evrendeki en şiddetli olaylar arasında yer alan gama ışını patlamaları şeklinde olabilir. Bunlardan bazılarının nötron yıldızları ve kara delikler gibi iki nesne birleştiğinde oluştuğunu düşünüyoruz. Ayrıca süper dev yıldızlar süpernova olduklarında da üretiliyor olabilirler. Diğer yandan eğer kara delikler gerçekten içlerinde Planck yıldızları barındırıyorsa o zaman bazı gama ışını patlamaları evrenin ilk zamanlarından kalma ilksel kara deliklerin patlamasının sonucu olabilir. Liberati orijinal fikir milyarlarca ve milyarlarca yıl boyunca devam edecektir yönündeydi. Bu nedenle evrenin erken dönemlerinde Planck yıldızlarının bir süpernova gibi patladığını görebiliyoruz diyor. Şu an sekme aşamasında olabilirler. Bu da bir tür patlamalardan gelen sinyalleri görebilmemizi sağlayacak. Yine de Planck yıldızları fikri tartışmalı bir konu olmaya devam ediyor. Öncelikle var olduklarını kanıtlamak biraz zor. Çünkü ilksel kara deliklerin tespit etmek için evrenin erken dönemlerine bakmak oldukça güç. Teorik olarak bazı ilksel kara delikler bulunmuş olsa da pratikte bunları bulmak çok daha zor. Buna bağlı olarak da bir Planck yıldızı ile ilişkili herhangi bir olayı görmek de imkansız değil. Ayrıca büyük sekme fikri de aslında hızlanan bir oranda genişlediğini gösteren evren gözlemlerimizin birçoğuna da aykırı görünüyor. Vitetto yine de Planck yıldızlarının gerçekten var olduğu konusunda umutlu ve hem varoluş teorileri üzerinde çalışmak hem de onları aramak için gözlemler yapmak için sürekli çaba sarf ediyor. Vitetto araştırmalarının Planck yıldızlarının bazı özelliklerini tahmin etmekte faydalı olabileceği yeni ilmek kuantum kütle çekimi araçları geliştirdiklerini ve eğer bir tanesinin patladığını tespit edersek ne görebileceğimizi bize söyleyebileceklerini de belirtiyor. Bu fikir bazı eski görüşleri yeni bir araştırma yönü açacak şekilde bir araya getiriyor diyor. Bir kara deliğin içinde tekillik değil de bir Planck yıldızı olduğu fikri benim son derece ikna olduğum bir şey. Sizce bir kara deliğin içerisinde Planck yıldızı mı yoksa bir başka şekilde araştırmalarınız sonucunda ulaştığınız bilgileri bizlere yorumlarda belirtmenizi istiyoruz dostlarım. Uzun zamandır sizlere video sonlarında bir konuşma yapmıyorum. Şimdi bu açığı kapatmak için iyi bayramlar diliyorum. Bu videomuz bayramın birinci günü yayınlanacak.
Ailenizle ve sevdiklerinizle iyi bir şekilde bayram geçirmenizi diliyorum dostlarım. Kanalımızın büyümesi ve bin aboneye ulaşmamız için yirmi üç kişi kaldı. Sizlerden bu videoyu izleyen dostlarım şu saate kadar geldiyse, videomuzun sonuna kadar ulaştılarsa videomuza bir beğeni ve aboneliklerini bırakmalarını rica ediyorum. Herkese iyi bayramlar diyerek görüşmek üzere Eğitim Masası ailesi diyorum.